Çocuklar, Erzurumspor tesisleri nerede biliyor musunuz?
Biliyorum abi ben. Bir şartla söylerim.
Neymiş?
Bizimle futbol oynarsan söylerim abi.
Hadi gel oynayalım. Gel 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 gel.
Abi senin adın ne?
Benim adım Ali.
Abi sen Erzurumspor'a yeni mi geldin?
Evet, yeni geldim. Haydi takımları seçelim şimdi. Sen kaledesin. Sen defans. Sen orta saha. Sen de forvete geç. Haydi. Bizim takımda da sen kaledesin. Ben defanstayım. Sen forvetsin. Ama orta sahamız yok.
Alo.
Alo kardeşim, neredesin?
Buralardayım.
İstasyon meydanına gelsene.
Tamam, geliyorum. Abi bu abi kim?
Yeni transferimiz Murat Cem Akpınar. Haydi vakit kaybetmeyelim, oynayalım. Haydi. Çocuklar, bizim gitme zamanımız geldi artık.
Çok güzel bir maçtı abi. Bence de. Erzurum maçımıza geleceğiz Erzurum.
Tamam aslanım benim, inşallah.
Bekleyeceğiz.
Çocuklar hadi kendinize iyi bakın.
Hadi abi.
Haydi.